Tutuyoruz. Alışverişini ona göre yap. Ali Rıza silahları bulursa ona göre hazır olalım.
Abi bulamaz. Sırp mafyası canını verir, malını vermez.
Fiko, sen dediğimi yap. Alışverişini yap, hazır olalım. Mesele Ali Rıza değil. Onun arkasında Haşmet Gürkan var. Ali Rıza'yı palazlandırmak için, o piyonu güçlendirmek için gerekirse bütün servetini verir.
Anladım abi. Ben hazırlığımı yapayım. Gerek kalmazsa da çoluk çocuk sevinir.
Artık ne yapıyorsan git mahallene dağıt.
Fikret bizi bir yalnız bıraksana.
Hayırdır abi?
Halide. Behçet'in peşine düşmüş.
Behçet kim?
Recep Aksoy'un sağ kolu.
E tamam abi. Düşsün. Ne olacak ki? Gider mezar taşında bir dua okur döner. Abi Behçet mezarda değil mi? Abi Behçet sendeydi. Sıktın değil mi abi?
Sıkmadım oğlum. Adam yalvarınca sıkamadım.
Abi sen ne yalvarmasından bahsediyorsun ya? Ne yalvarmasından bahsediyorsun? Ya sen böyle bir şey nasıl yaparsın abi? Böyle bir şeyi benden nasıl gizlersin? Ne yapacağız şimdi? Ha? Sekiz senedir yok. Ha? Nereden çıktı bu?
Ben buna biraz para vermiştim. Kendine yeni bir kimlik aldı, yeni bir hayat kurdu. Halide bir iz bulmuş olmalı ki peşine düşmüş.
Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın abi? Hadi yaptın. Benden nasıl saklarsın? Sıkacaktın ya. Sıkacaktın, olacaktı, bitecekti. Ne olacak şimdi? Abi babam bunu duyarsa seni ben bile kurtaramam.
Başlatma lan babamdan. Ne yapacağız sen onu söyle.
Ben Halide'nin neden Sadi'nin sonra da Behçet'in peşine düştüğünü biliyorum.
Sonuç olarak Halide'nin Behçet'i bulmaması lazım.
Bulsun abi. Bulsun.
Burak.
Bulsun, bulsun. Dur, dur, dur. Bulsun. Güzel. Sen bana bırak. Behçet bir daha başını ağrıtmayacak.
Ne yapacaksın?
Sen bana bırak.
Of kızım ya, ne bu böyle git gel git gel. Vallahi başım döndü ha. Ne bu endişen senin ha?
Anne ben endişelenmiyorum, soracağım sadece.
Tamam gelsin sorarsın. Hoş geldin canım.
Teyzeciğim.
Nasılsın?
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Neyin var senin?
Yok bir şey teyze, öyle babamla atıştık biraz. Birkaç gün sizde kalsam olur mu?
Herhalde. Burası senin evin. Tabii ki kal. Kızım şu büyük odayı hazırlar mısın Halide Hanım? Hadi geç oturun siz. Ben bakayım şu odayla ilgileneyim. Tamam hadi.
Hayırdır Derya? Sen ne konuşacaksın benimle? Dökül bakalım.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor.
Burak bir düş yakamdan.
Halide, senin Burak'la durumun ne?
Benim Burak'la ne durumum olacak Derya, söylememe bile gerek yok.
Fuat amca babamla konuşmuş. Burak'la benim evlenmemizi istiyorlar.
Ne? Kafayı mı yemiş onlar? Eniştem herhalde ciddi ciddi böyle bir şey düşünmüyordur. Derya, sen merak etme tamam mı? Rahat ol. Zaten Burak'ı böyle bir şey için hayatta ikna edemezler. Senin bir şey bile yapmana gerek kalmadan bu iş çözülür.
Olmaz. Zaten seninle ilgilenmez diyorsun yani.
Ya tabii ki öyle. Bak dediğim gibi Burak'ı zaten ikna edemezler. Sen rahat ol. Ama benim anlamadığım eniştemle teyzem nasıl böyle bir şey düşünebiliyorlar?
Niye Halide? Burak'ın benimle ilgilenmesi hiç olmayacak bir şey mi?
Derya sen ne diyorsun? Sen Burak'ı tanımıyor musun? Nasıl böyle bir şey düşünebilirsin?
Ne anlamda?
Burak gibi bir manyakla gerçekten bir şey yaşayabileceğini mi düşünüyorsun?
Asıl sen nasıl farklı olabileceğini düşünüyorsun Halide? Bak sen bir adamdan hoşlandın sıradan, kendi halinde biriydi. Şimdi babanın sağ kolu oldu. Bizim dünyamız bu. Bunu kabul etmezsek mutlu olmamıza imkan yok.
Derya bak tamam. Tamam diyelim ki öyle. Ama bütün olanlar senin gözünün önünde oldu. O gece Burak'ın söylediklerini sen kendi kulaklarınla işitmedin mi? Öyle saplantılı biriyle gerçekten bir şey yaşayabileceğini düşünüyor musun Derya?
Burak'ın böyle olması biraz da senin suçun. Kusura bakma. Hiç mi hoşuna gitmiyor sana olan ilgisi? Hiç mi gururunu okşamıyor? Sen o kapıyı kapasaydın Burak senden çoktan vazgeçmişti.
Ben Burak'a umut verecek ne yapmışım?
Hem yakamdan düşmüyor diyorsun, hem onunla geçen yemeğe gitmişsiniz. Peşini bırakmasını istediğin bir insanla yemeğe giderek sence de o kapıyı aralık bırakmış olmuyor musun Halide?
Derya bak.
Durumları biliyorsun. Benim onunla görüşmemin senin kafanda kurduğun saçma sapan şeylerle hiçbir ilgisi yok.
Neyle ilgisi var? Ali Rıza'yı kıskandırmak için mi yaptın yoksa? Çünkü o da hemen peşinden gelmiş. İki adam senin için bayağı kapışmışlar.
Kendine yazık edeceksen senin bileceğin iş. Ama rica ederim, içini rahatlatmak için beni saçma sapan şeylere bulaştırma.
Aa, kızım nereye gidiyorsun?
Teyze siz ne yapıyorsunuz? Sen nasıl izin verebilirsin böyle bir şeye? Derya'nın geleceğini hiç mi düşünmüyorsun sen?
Yavrucuğum ben zaten onun geleceğini düşündüğüm için böyle davranıyorum. O benim kızım. Bak onlar Burak'la iyi bir çift olacaklar. Güven bana sen. Hem sen neden endişeleniyorsun bu durumda? Kurtulacaksın o adamdan işte. Halide.
Halide konuşmamız lazım. Kolyenle ilgili.
Neredesin? Gerek yok. Ben geliyorum. Sen benim kolyemle ilgili ne biliyorsun?
Sakin ol. Oturalım mı? Bak bunlar böyle ayaküstü konuşulmaz.
Burak ben oturmaya falan gelmedim. Ne biliyorsun anlat.
Kolyeyi bulduğunu biliyorum Halide. Bendeydi. Ali Rıza'nın durağını orada düşürmüştüm.
Kolyenin senden düştüğünü kabul ediyorsun yani.
Evet. Ne var bunda?
Bunda ne mi var? O kolye ailemin katledildiği gece benim boynumdan çekilip alındı. Sen ne dediğinin farkında mısın? Sence senden düşmesi biraz garip değil mi he?
Garip olan şu halde. Niye gelip bana sormuyorsun? Hı? Gelip bana sor. Ne diye Sadi Aksoy'un peşine düşüyorsun?
Lafı uzatma Burak. O kolyenin sende ne işi var? Bana onu anlat.
Senin abilerin benim en yakın arkadaşlarımdı. Çocukluk arkadaşlarımdı. Ben onlarla beraber büyüdüm. Emin ol, abilerinin yıllarca yasını tuttum. Onların intikamını almakta da üzerime düşeni yaptım. Kolye Sadi'nin kuzeninde çıktı. Ben de gittim, ondan geri aldım. Eğer babanın doğum gününü kutladığımız gece konuşmam bitseydi, ceketimden sana yüzük değil, o kolyeyi hediye edecektim. Sana verilebilecek en güzel hediyenin kolyen olduğunu düşündüm. Ama fırsatım olmadı.
Madem kolyem yıllardır sendeydi, vermek için niye bunca zaman bekledin?
Beni sevmeni bekledim Halide. Bir kez olsun onu görmek istedim. Kolyeyi sana verip kalbini o şekilde kazanmak istemedim. Gözlerinde sevdiğini, sevebileceğine dair küçük de olsa bir ışık görmek istedim. Ondan sonra verecektim kolyeyi.